Zaten tek tek sıralıyoruz ama aralarında yine yani seni yine sinirlerin hoplayacak çünkü <laughs> yok yok yorul.
Tabii canım. Bir sürü. Yok yor, sinirden yoruldum artık, e, sinirim kalmadı.
Tamam inşallah bu daha az sinirleneceğim bir haberde demek isterdim ama değil maalesef.
Heh.
Bolu'da yaşanan olay geliyor ekrana.
Bir şey yapmıyorum ki abla. Altına bakayım ne var sadece diye. <laughs> Dur şunu biraz su dökek kaktüse.
Karantina yurdunda tepki çeken görüntüler. Koronavirüs nedeniyle yurt dışından gelen beş yüz kişi Bolu'da bir kız öğrenci yurduna yerleştirildi. Yurtta kalan Furkan A isimli bir genç sosyal medya hesabından canlı yayın yaptı. Genç canlı yayın sırasında okulların tatil edilmesiyle evlerine giden kız öğrencilerin eşyalarını karıştırdı, takipçilerine gösterdi. Furkan A tepkiler üzerine canlı yayına son verdi.
Bir şey yapmıyorum ki abla. Altına bakayım ne var sadece diye. <laughs> Aha. Fön makinesi. Aa boş. Lens solüsyonu.
Aynı yurtta kalan başka bir grupta sosyal medya hesaplarından canlı yayın yaptı. Yayını yapanlardan Mehmet Nuri B isimli genç devleti aşağılayan ifadelerde bulundu.
Bu ahlaksızca davranışın sebebini de çözebilmiş değiliz.
Hem eşyaların karıştırılması hem de devleti aşağılayan sözler Bolu'da tepkilere yol açtı. Sosyal medyada yayılan görüntülerinin ardından Bolu Ülkü Ocakları Başkanı ve beraberindeki bir grup yurdun önüne giderek yayınları protesto etti. Bolu Cumhuriyet Savcılığı söz konusu paylaşımları yapan iki kişi hakkında soruşturma başlattı.
Kendilerini de savunmaya devam etmişler artık zaten <laughs> yani.
Bolu ülkü ocaklarına selam olsun. Allah razı olsun. İyi ki varsınız. Türkiye'nin dört bir yanında vatanını, milletini seven, ülkemiz ve insanlarının şu süreçten e, geçerken fütursuzca suistimal eden, istisnai gelişmelere tepki veren tüm insanlara e, selam olsun. Allah bin kere razı olsun. Bak ben bu haberi seyrettim. Oraya gidiyorlar, kedilerini çekiyorlar, e, tepki veriyorlar. Tepkiler üzerine mevzu büyüyor, emniyet geliyor, müdahil oluyor, onları tutukladılar.
Evet, ikisi de tutuklu.
Tabii aslanlar gibi. Onları güzel bir üç beş ay karantinada tutmakta fayda var. Beyin izolasyonu. Tabii karantina on beş gün ama beyin izolasyonu.
Çok iyi ya. Beyin izolasyon.
Mesela öyle ben geçici bir kanun hükmünde kararname çıkartırım biliyor musun? Toplumun e, genel düzenini bilerek ve isteyerek fütursuzca bozma e, eylemi içerisinde ve bilerek isteyerek ve tasarlayarak diye bir şey çıkartıp onlar buralara giriyor.
Bu aynen o zaten. Evet.
Onlara beyin izolasyonu diye bir üç aylık karantina. Nasıl mesela? otuz metrekare bir odada. E, çünkü şey ağrına gidiyor.
Beyin izolasyonu.
Bak orada demin sahilden yürüyen bir adama adam evinden bağırıyordu ya.
Evet.
O ne biliyor musun? Adalet duygusu. O şudur. Fedakarca birçok şeyden kendini sınırlayıp kısıtlayarak bilinçli olduğundan o süreci yaşamak için kendini disiplinize eden adam ona uymayana De bozdurur.
Aynen öyle.
O yüzden ceza çok değerli ve önemli bir kavramdır. Öyle bir cezalar vereceksin ki hani derler ya böyle filmlerde olurdu. İbret alem için diye. Bunlara ibret alem için vereceksin.
Bir değil, iki değil, üç değil, kaç tane haber verdik böyle. Gerçekten hepsinin cezasının çok yüksek olması lazım.
İbret alem. Ben bir de şeyi de e, çok e, seviyorum. Böyle e, kabul edilemez e, fütursuzluktaki e, eylemlere. Teşhir edilsin bunlar.
İsimleri söylensin, yüzleri blurlanmasın falan.
Tabii teşhir bir de. Mesela bunları ne Taksim Meydanı'na koyacağım bir camdan fanusa, gelen geçen altında da suçunu yapacaksın. Diyeceksin ki mesela bu insanlar canıyla uğraşıyorken insanların aldığı tedbirlerle yurtta dalga geçerek görüntüleri çeken ikili. Onları da koyacaksın oraya. Gelen geçen bakın inceleyecek nasıl bir yaratık bunlar, nasıl davranıyor, mimiklerine. Bakacağız onlara, inceleyeceğiz yani. Adı da soyadı da falan yazacak yani. Yeter ona ceza bu.
Evet, büyük bir ceza alın.
Bir de bunların ismi saklanıyor taksi plakası gibi. İşte otuz dört D K iki yüz yirmi.
M U.
Ne gerek var bu? Versene en büyük asıl ceza o ona.
Evet.
Teşhir edin bunları yani.
Bir de altta gelen yoruma ne var yani, ben kıyafetlere bakıyorum diyecek zihniyette yani.
E oğlum senin evine gelip biz de bakalım ne giyip ne çıkarttığına.
Kendini savunabilecek bir mantıkta insanlar, diyecek bir şey yok. Var da dedik zaten.
Özür kabahatinden büyük yani.
Evet.